Almanya'nın göbeğinde gecekondu olmaz demeyin. Gerçekten de Osman amca gece kondurmuş bu konduyu ve gece konmuş. Bu ev sonra Alman makamlarınca e, Osman Kalın'a verilmiş çok ilginç bir şekilde. E, buradan da okuyacağınız gibi e, bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu Yozgatlı bir dedemiz e, iki bin onda da ölmüş. Ama devletin tapu tapusuyla birlikte verdiğini duyduk. Oğulları da miras noktasında, miras e, anlamında onlara kalabiliyormuş. Okuyabilirsiniz. Çok ilginç geldi bana. Şu an Kreuzberg'e çok yakın, hatta Kreuzberg'in içinde diyeceğimiz bir yerde bir gecekondu. Amcam o dönemler burayı kendi başına yapıyor. Yaparken de zaten şey var, kışı yazı çekmişler böyle. Aynı Türkiye'yi aratmayan bir yapı bu. Türkiye'de birçok gecekondu gizlice böyle konuyor işte. Berlin'in tam orta yerindeyiz. Şöyle de göstereyim. Tam binaların ortasında. Ruhu şad olsun diyelim. Berlin göbeğinde de bir gecekondu yapıyı size böylelikle gösteriyoruz.